Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zoom uygulamasının, Zoom içeriğinin nasıl kullanılacağını, nasıl Zoom aracılığıyla ders anlatılacağını veyahut da video konferansı yapılacağı ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Zoom çok güzel bir program. Uygulaması çok rahat, rahatlıkla velilere, ailelere, öğrencilere ulaşabileceğiniz bir program. Hemen başlayalım. Google Chrome'a giriyoruz. Öncelikle Google Chrome'u neden kullanıyorum? Google Chrome'u kullanmamın temel nedeni doğrudan İngilizceyi Türkçe'ye çevirme durumu var, uygulaması var. Buradan hemen arama motoruna Zoom yazıyoruz. Ekranımıza ilk gelen kısma Zoom Video Konferans dediği yere tıkladığımız zaman arkadaşlar bizi Zoom'un İngilizce kısmı bekliyor. Hemen sağ üst köşede dikkat ettiyseniz İngilizce, Türkçe, Türkçe'ye çevirme kısmı var. Hemen buraya tıkladığımda direkt beni İngilizce ile hiç uğraştırmıyor. Direkt Zoom'un arayüzünde Türkçe'ye çevrilmiş vaziyette karşıma geliyor. Buradan direkt ücretsiz üye de olabilirsiniz. Üye olduğunuzda herhangi bir ücret falan talep etmiyorlar. Direkt üye olabiliyorsunuz. Herhangi bir bilgi paylaşımında bulunmadan zaten üyeliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Veya şuradan oturum aça tıkladığınız zaman hemen buradan ben üye olduğum için direkt ekranıma üye olduğum bilgiler geliyor. Alt tarafta isterseniz üye olmadan Google ile oturum aç, yani Gmail adresinizle buradan girdiğinizde Gmail adresinizle de direkt oturum açabilirsiniz. Ben üye olduğum için geri gidiyorum. Üye girişiyle devamını sağlayacağım. Tekrardan Türkçe'ye çevirelim. Direkt oturum aça tıkladığımda Zoom uygulaması benim ekranımda açılacak. Şimdi buradan direkt geldiğimizde sizi profiliniz karşılayacak. Profiliniz karşıladığında hemen aslında çok fazla buralara müdahale etmeyeceksiniz. Sol tarafta öğretmen arkadaşlar veyahut da toplantıyı yapacak, konferansı sergileyecek, dersi işleyecek olan arkadaşlar için sol tarafta toplantılar kısmı var. Sol tarafta. Sol taraftaki toplantılar kısmına tıkladığınızda hemen sizin ekranınızda yeni toplantı zamanlama kısmı görünecektir. Benim bir hazırladığım bir toplantı var. İsterseniz hemen yeni bir toplantı hazırlayalım. Yani yeni bir ders çalışması için, video konferansı için yeni toplantı hazırlamaya tıklıyoruz. Hemen ekrana bizim toplantının konusunu belirleyeceğimiz, toplantının açıklama kısmında ne yazacağımıza dair yerler beliriyor. Hemen buradan bir tane hazırlayalım. Mesela 8. sınıf 2. grup diyelim.
Açıklamayı ister yazarsınız ister yazmazsınız. Hemen burada zamanlama, ne zaman olacağı, istediğiniz tarihi yazabilirsiniz. Buradan girişini yapabilirsiniz. Hangi saatte gerçekleşeceği, 2'de, 2.30'da, 3'te hangi saatte gerçekleşeceğini yazıyorsunuz. Zoom programında 3'ten fazla kişiyle konferans kullanacaksanız tek seferde 40 dakikalık bir süre kullanabiliyorsunuz. Yani sadece 40 dakika mı kullanıyoruz? Hayır. 40 dakikayı kullanıp tekrardan bir oturum daha hazırlayıp yine yeniden bir 40 dakikalık bir oturum daha gerçekleştirebilirsiniz. Yani bunu ders süresi olarak düşünebilirsiniz. Aşağı taraftaki yerlere çok fazla müdahale etmiyorum. Ben daha çok toplantı kimliği dediğimde otomatik oluştur diyorum. Buradan otomatik oluştur dediğimde sürekli benim ID numaramı değiştiriyor. Bu beni daha fazla güvende hissettiriyor. Toplantı şifresi dediğimde sürekli buraya tıkladığımda toplantı şifresini oluşturuyor. Ve giren kişilerin rahatlıkla ID numarası ve şifreyi girerek katılımcıların rahatlıkla girişini sağlıyor. Burada video ev sahibi üzerinden kapalı veya katılımcı üzerinde kapalı. Öncelikle kapalı formatıyla gelmesini istiyorum. Herkes videolarının, görüntülerinin açık olmasını istemiyorum. Ses, telefon ve bilgisayar sesi her ikisi diye tıklıyorum. Buradan hazırlıyorum. Burada şuna dikkat edelim. Bekleme odasının etkinleştir. Burada eğer bunu işaretlemiş olursanız bütün katılımcılar tek tek girdiğinde onları etkinleştirmeniz gerekiyor. Yaklaşık 40-50 kişilik, 60-100 kişilik bir kitleden bahsettiğimiz zaman, katılımcıdan bahsettiğimiz zaman bunu bu şekilde işaretlemem yanlış olur. Çünkü tek tek her birinin onaylamam lazım. En güzeli buradaki tiki kaldırmanız, bekleme odasını etkinleştirmemeniz. Bu sayede insanlar direkt giriş yaptığında, katılımcılar direkt giriş yaptığında ekranda sizi görebilirler arkadaşlar. Kayıt etmek için kaydet tuşuna basıyorum ve benim toplantımı hemen burada kaydediyor. Toplantı kimliğim burada oluştu. Toplantı kimliği burada oluştu. Toplantı şifrem burada oluştu. Göster dediğimde zaten burada hemen bana şifremi gösteriyor. Göstere tıkladığınız zaman. Şifreyi göremiyorsanız toplantı kimliğinizi, ID numaranızı hemen şu sağ tarafta davetiyeyi kopyala kısmı var. Davetiyeyi kopyala kısmına dokunduğunuzda burada Meeting ID dediğimiz kısımda ID numarasını veriyor ki katılımcılar için bu önemli. Bu ID numarası ve buradaki şifre, password dediğimiz şifreyle giriş yapacaklar. Ben burada toplantı davetiyesini kopyaladığımda WhatsApp üzerinden buradaki bu davetiyeyi kopyalanmış vaziyette kopyalayıp WhatsApp üzerinden Katılımcılara attığımda URL'ye tıklamaları yeterli. O URL'ye tıkladıkları anda zaten o saat içerisinde oturuma direkt otomatik olarak katılmış olacaklar. Bazıları direkt URL'ye ulaşamıyorlar. Telefonlarından ID numarasını ve şifreyi girerek katılım sağlayabiliyorlar. Birazdan zaten katılımcıların nasıl giriş yapacağıyla da ilgili bilgiler vereceğim. Toplantıyı hazırlayan öğretmen arkadaş veyahut da konferansı hazırlayan kişi bu şekilde konferansı düzenleyebilir ve bu toplantıyı başlat diye ya da şöyle geriye geldiğimizde, ekrana geldiğimizde burada toplantılarım görünüyor. Hangi toplantıya başlayacaksanız şu yan tarafta başlat butonuna bastığınız anda direkt toplantınız oluşmaya başlıyor. Yalnız burada sıkıntımız şu. Zoom programını direkt yan tarafa indiriyor zaten siz buraya giriş yaptığınızda otomatik olarak Zoom programını sol tarafta indirmiş oluyor. Zoom programını indirdiğinde hemen şuraya tıkladığınızda çalıştır dediğinizde Zoom programını direkt yüklemiş oluyor. Niye Zoom programını önceden yükleyip oradan giriş yapmadınız diye soracak olursanız arkadaşlar direkt ben Google Chrome'dan giriş yapmamın nedenini zaten söylemiştim. Türkçe içerik, Türkçe arayüzü bana veriyor ve bu sayede daha rahat giriş yapabilir ve programı yönetebiliyorum. Çünkü diğer taraftan Zoom programının içerisinde tamamen İngilizce görünecek. Şimdi buradan Zoom programını girişimizi sağladık, indirdik ve artık Zoom programına girişi yapıyor. Buradan hemen Join with Computer dediğinde buraya tıkladığınızda ses kontrollerinizi, şurada hemen sol tarafta mute dediğimiz yerde ses kontrollerinizi yapabilirsiniz. Mikrofondan mı, kulaklıktan mı görüşeceğinizi. Kendi görüntünüzü ekrana yansıtmak istediğinizde Start Video var. Bakın burada video kameranın üzerinde kırmızı bir işaret var. Bunu etkinleştirdiğinizde, tıkladığınızda şu anda görünmüyor. Çünkü ben videoyu çektiğim için görüntüyü aktaramıyor tam olarak. Buraya tıkladığınızda görüntünüz karşınıza gelecektir. Görüntü karşınıza geldikten sonra, herkes zaten katılımcılar katıldıktan sonra sizin görüntünüz onlara, onların görüntüsü de size yansıyor. Eğer bir sunum yapacaksanız, ekranda herhangi bir sunum gerçekleştirmek istiyorsanız, mesela ben hazırladığım sunumlardan birini, şöyle şunu bir indireyim. Hazırladığım sunumlardan birini kullanayım. Masa üstünde uzaktan eğitim dediğimizde mesela herhangi bir şey sunum, slide paylaşmak istediğimde şöyle masa üstüne gelelim. Burada içerik dediğimizde ben mesela daha önceden bir slide hazırlamıştım şurada hemen. Bu slide'ımı açıyorum öncelikle. Slide'ımı açtıktan sonra arkadaşlar bir saniye.
Slide'ımı açtıktan sonra arkadaşlar hemen slide'ı aşağı indirip direkt şu yan tarafta ben aşağı almaya kalktığımda yan tarafta zaten Zoom programı hala aktif vaziyette duruyor. Buraya tıkladığımda Zoom programı tekrardan ekrana geliyor. Şurada Share Screen dediğimiz kısım var. Buraya tıkladığınızda neyi paylaşacağınız, yani katılımcılarla neyi paylaşacağınızı görebiliyorsunuz. Hemen şurada ben mesela PowerPoint sunusu açmıştım. PowerPoint sunusu burada görünüyor. Buraya bir defa tıklıyorum, seçiyorum ve şurada Share dediğimde direkt katılımcıların ekranında benim slaytım görünmeye başlıyor. Burada katılımcılar bu slaytı izlerken istediğim zaman buradan müdahalelerde bulunabiliyorum. Yukarıda bunu isterseniz aşağıya da alabilirsiniz. Direkt aşağı tarafa da çekebilirsiniz. Direkt buradan da kullanabilirsiniz. Buradan kullanmak daha rahat oluyor. Buradan istediğiniz yönetimi sağlayabilirsiniz. Katılımcıları şuradan görebilirsiniz tıkladığınız zaman rahatlıkla. Şurada chat dediğimiz yere tıkladığınız zaman kişilerle mesajlaşabilirsiniz buradan istediğiniz zaman. Kişilerin görüntüsü zaten sağ tarafta görünecek. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. Buradan istediğiniz gibi slaytınızı paylaşıp slaytınızı takip ederek katılımcılara sunumunuzu gerçekleştirebilirsiniz veyahut da ders içeriğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki şimdi katılımcılar nasıl giriş sağlayacaklar? Onunla ilgili de bir paylaşım yapalım. Öncelikle buradan çıkış yapabilmek için Stop Share dediğimiz tuşa bastığımızda çıkış yapabiliriz. Ama ben bir de şunu istiyorum. Ben bu yaptığım çalışmanın kayıt altına alınmasını istiyorum. Kayıt altına alınmasını istiyorum. Bunu nasıl sağlıyorum? Şurada sağ more dediğimiz yerde record dediğimiz tuş var. Record'a direkt tıkladığınızda şu anki yapmış olduğunuz konferansı kaydetmeye başlıyor. Zoom programı burada kayıt altına alınmaya başladı. Kayıt altına alındıktan sonra kaydı durdurmak için hemen burada pause record dediğimiz veyahut da stop record dediğimiz pause durdurma, stop record dediğimiz tamamen video kaydını bitirme, sonlandırma dediğimiz kısmına tıkladığımız zaman sonlandırmış oluyoruz. Peki nasıl kaydetti? Nereye kaydetti? Öncelikle bunu görebilmeniz için önce Zoom programından çıkış sağlamanız lazım. Stop share dediğimiz zaman ekran paylaşımını bitirmiş oluyorum. Ekran paylaşımı gitmiş oluyor. Buradan da end dediğimiz yerden hemen tıkladığımız zaman end meeting for all dediğimiz yere de tıkladığımız zaman tamamen video konferansımız bitiyor. Bakın dikkat edin. Şu anda Zoom yapmış olduğumu kaydı Kaydetmeye çalışıyor. Kaydediyor. Sonlandığı zaman bana nereye kaydedeceğini soracak. Hemen şurada ekranda karşımıza geliyor. Ben diyorum ki bunu masa üstüne kaydet. Masa üstüne kaydet dediğim zaman tamam dedim mi benim masa üstümde hemen burada Zoom programının kayıt altına aldığı video içeriği oluşmuş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi katılımcıların Zoom'a nasıl gireceğini anlatacağım. Peki hocam biz Zoom programına sürekli burada yükleme mi yapacağız? Hayır. Bu bir defa yüklenme gerçekleşti. Siz Zoom'a tekrardan giriş yaptığınızda, tekrardan kendi sayfanıza döndüğünüzde, tekrardan kendi sayfanıza, hesabınıza döndüğünüzde, buradan toplantılar kısmına tıkladığınız anda herhangi bir toplantıya start dediğinizde veyahut da başla dediğinizde, başlat dediğinizde direkt size şurada yukarıdaki ekranda artık Zoom programını aç diye gelecek. Zoom'u indirmeyecek çünkü bir defa indirdiniz. Zoom programını aça tıkladığınız zaman direkt zaten tekrardan oturumunuz açılmış olacak arkadaşlar.
Şimdi Zoom programına katılımcıların, yani ailelerin, öğrencilerin telefondan nasıl giriş yapacaklarını veyahut da telefonlarına nasıl yükleyeceklerini görmeye çalışalım. Öncelikle Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan, Google Play'den Zoom Cloud Meeting diye yazdığımızda hemen gelen ekrana tıkladığımızda hemen karşımıza Zoom programı geliyor. Yükle butonuna basıyoruz. Evet, Zoom programımız yüklendi. Hemen buradan ana ekrana geldiğimizde mavi ikon oluşmuş oluyor. Buna giriyoruz Zoom'a. Zoom'a girdiğimizde burada Join a Meeting yazıyor. Join a Meeting'e tıkladığımızda bize ID numarasını soruyor. ID numarasını zaten konferansı sağlayan, yani sunan kişi velilere, ailelere göndermiş oluyor ID numarasını. Sürekli değişiyor çünkü ID numaraları ve şifreler, password diye geçen şifrelerimiz değişecek. Hemen buradan ID numarasını girelim. Join a Meeting'e tıklıyoruz. ID numarasını girdikten sonra karşımıza password yani şifre bölümü çıkıyor. Hemen buradan şifreyi de girelim.
OK tuşuna basıyoruz. Şu anda şunu kaldıralım. Kaldırdığımızda izin ver diyoruz. İzin ver dediğimizde şu an Zoom programı açılmış oldu. Şimdi bu gördüğünüz ekrandaki görüntü şu anda ana kullanıcının, yani konferansı düzenleyen öğretmenin görüntüsü. Şu an benim bilgisayarımdan Zoom programı açık. Konferansı başlattım. Konferansı ana kullanıcı başlatmadığı sürece siz giriş yapamazsınız telefonunuzdan. Ana kullanıcı başlattığında konferansı bu şekilde görüntüsünü görürsünüz. Kendi görüntünüzü, yani kullanıcılar, aileler veya öğrenciler kendi görüntülerini Start Video yazıyor alt tarafta. Start Video'ya tıkladığında izin ver diyorsunuz. Start Video aracılığıyla da en alt kısımda, sağ alt kısımda kendi görüntünüzü de görmüş oluyorsunuz. Bakın telefonun kamerasına dokunduğumda en alt kısımdaki yer sizin telefonunuzdan görüntünüz kullanıcıya yansımış oluyor. Sesinizin de kullanıcıya gidebilmesi için telefonda ortaya şöyle dokunduğunuzda alt kısımdaki imleçler zaten hemen çıkar. Belli bir süre beklediğinizde o imleçler kaybolur. Ortaya dokunduğunuzda yeniden çıkacaktır. Join Audio diyor. Kulaklık görüntüsü var bakın. Kulaklık görüntüsüne bir defa tıklıyorsunuz. Üstünde bir bulut açılıyor Calvio diye. Bu buluta tıkladığınızda sesiniz hem bilgisayarda kullanıcıya hem de bilgisayardaki kullanıcının sesi size gelmeye başlıyor. Bu sayede video konferansınıza devam etmiş ve konferansı sağlamış oluyorsunuz.
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Şuradan sesi.
Video içeriklerinin daha iyi ve daha etkili olabilmesi için kanalıma abone olmayı ve olumlu ve olumsuz yorumlarınızı video içeriklerinin altına yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.